Evet arkadaşlar, yepyeni bir hileli oyun indirme sitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Google'e tıklıyoruz. A P K Dayı diyoruz arkadaşlar. A P K Dayı'nın üstüne basıyoruz. Arkadaşlar gelsin. Sonra arkadaşlar zaten burada oyunlar var. Eğer isteme oyununuz burada yoksa burada yazıyor zaten arkadaşlar. Ne arıyorsun ne kendim söyle hele diyor. Arkadaşlar buraya Clash of Clans yazdım. Arkadaşlar arayalım bakalım. Arkadaşlar Clash of Clans çıktı. Brawl Stars çıktı. Clash Royale, Multiplayer. Ne istediğiniz oyunların tümü burada var arkadaşlar. Her istediğiniz tüm oyunları kolayca indirebilirsiniz arkadaşlar. Üstüne diyelim Clash of Clans indireceksiniz. Üstünüz, üstüne tıkladığınızda arkadaşlar zaten burada geliştirici falan değil, Türkçe boyutu diyor. Zaten boyutu yüz seksen beş megabayt falan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada diyor Clash of Clans orijinal indir yüz elli bir megabayt. Clash of Clans sınırsız altın ve elmas hileli mod indir diyor yüz seksen beş megabayt. Ha, istediğinizin üstüne tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay arkadaşlar. Arkadaşlar yap böyle videoların gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Bu videoda bu kadarlık olsun. Herkese iyi seyirler.